Lokalimize, aramıza hoş geldin canım. Çok memnun oldum. Şimdi Adana da bu alanda ünlü bir merkez ama hani Beyoğlu bir yerde birincilik.
Vallahi kimim kimsem yok benim burada. Manita bıçak çekince atladım geldim.
Hayırlısı. Şimdi kariyerde işte böyle bazen sivri ve keskin dönüm noktaları oluyor. Çalışan anne de olmak zordur herhalde hani özellikle konsomasyon alanında.
Yo. Ya uyku saatlerinde çalıştığım için uykun aslında.
Ha, iyi, çok güzel. İsim Meral'di değil mi canım?
Evet. Bacım ben bir fenalaşıyorum ya.
Ha, hayırdır?
Ah, sen bir oğlana baksan ben böyle bir tuvalete gidip gelsem.
Kız ne oluyor?
Sabah beri şurama böyle bıçak saplanıyor gibi oluyor.
Ay kız bak giderek manita sana böyle bıçak salladı, sen fark etmedin mi acaba?
Ah!
Ha? Ay.
Sen beni hastaneye götür.
Hastane. Bak Sertaç lan birbiriniz bir bakın hele.
Oy oh.
İyi misin bacım? Daha bir taksi çağırın, taksi. Ha, neymiş?
Apandisit. 10 dakikaya kadar ameliyat alıyoruz. Durumu çok ciddi değil ama 2 gün burada kalması lazım.
Anam bu çocuk ne olacak? Ya ben bir içeri girebilir miyim?
Tabii. 2 dakikayı geçmesin.
Tamam. Gel, gel, gel. Canım, geçmiş olsun. Şimdi sen bana en yakından telefonlarını ver ki ben oğlanı onlara bırakacağım.
Kimsem yok benim. Hulusi sana emanet arkadaşım.
Hulusi. Anam el kadar çocuğa niye böyle bir isim? Ne alaka? Hani ne bileyim bir Ali, hani bir Emre, daha modern bir... Bir dakika. Bana mı emanet? Meral, <laughs> gülüm biz daha bugün tanıştık. Ben hiç bilmem bu çocuk bakma işini. Senin bir akraban neyin yok mu?
Kimsem yok. Hulusi artık senin.
Ay yok. Çok sağ ol. Ben kedi alacağım. Vallahi ben 2 gün kesinlikle bakamam oğlana.
Bana bir şey olursa da sen büyüt.
Ne? Meral, saçmalama, bu öyle basit bir ameliyat. Hem ayrıyetten bu...
Ameliyat alacağız hastayı. Siz çıkın lütfen.
He, doktor bey, bir kreş falan var mı? Ben bu çocuk ne yer ne içer onu bile bilmiyorum.
Sen de yersen onu yer.
Ya Meral! Ya bir bebek hemşiresi falan varsa ben onu bırakayım.
Hulusi sana emanet Tülay'ım.
Lütfen siz dışarı artık, lütfen.
Tülay'ım ne lan? Daha 2 saat oldu. Hulusi! Ne yapıyorsun?
Oğlum bak ne lazımsa vitrinde görünce böyle işaret et olur mu parmağından? Çünkü ben bilmiyorum. Ha böyle tanıdık bez, mama neyin olur böyle aha aha diye göster anladın?
Ah canım. Kaç aylık?
Bacım bilmiyorum sizce?
1,5 yaşında falan gibi duruyor. Öyle mi?
Kesin öyledir. İyi bu 1,5 yaşında. Bu çok faydalı bir bilgi.
Adı ne?
Husumet. Yok ya şey vardır ya hani yaşlı böyle ton ton fabrikatör. Ya Tarık Akan'ın ya babasıdır ya dedesidir hep. O kimdir o? Oğlum, yavrum senin adın neydi? Ha? Nubar Terziyan. Yok. Sami Hazinses. Yok. Ali'nin, Veli'nin, Mehmet'in, Ahmet'in suyu çıktı sanki. Ulan illa orijinal isim olacak diye mi? Hasan.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.